Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu her şeye rağmen. Bu kirlenmiş dünyayı yaşanılır kılan nedir bilir misin? İncinsen de incitme diyen Mevlana'sı. Yaradılanı sev, yaradandan ötürü diyen Yunus'u. Dili, dini, rengi ne olursa olsun iyiler iyidir diyen Hacı Bektaş Veli'si. Ne mutlu eğri zamanda doğru yerde durabilene diyen Pir Sultan Abdal'ı. Beni hor görme kardeşim, sen altınsın da ben tunç muyum diyen Veysel'i. Kötü insanların türküleri yoktur diyen Neşet Ertaş'ı.
İşte gidiyorum çeşmi siyahı.
Bütün aşklardan yücedir insanın insanı sevmesi diyen Mahzuni'si. Sana düşman, bana düşman, düşünen insana düşman. Vatan ki bu insanların evidir. Sevgilim onlar vatana düşman diyen Nazım'ı. Çiçek gibi insanların kalbini kırdınız. Bahçeleriniz bahar görmesin diyen Ahmet Arif'i. Dağlar, insanlar ve hatta ölüm bile yorulduysa şimdi en güzel şiir barıştır diyen Yaşar Kemal'i var. Yani bu kadim topraklarda kin ve nefret yeşermez. Her şeye rağmen sevgi yeşerecektir. Her şeye rağmen. Bunun arkasına bir şey eklememe de gerek yok diye düşünüyorum. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve her şeye rağmen sevginizi yeşerttiğiniz harika bir gün diliyorum. Ben Ziya Şakir Yılmaz. Gözleri negatif, kötü şey, olumsuz görmek yerine sevgi gören insanları çok takdir ediyorum.